Karadenizliler için mısırın önemini şu rivayetten anlayabiliriz. Karadenizli bir kadının oğluna yazdığı mektupta bu sene öyle bir öyle bir kıtlık oldu ki neredeyse buğday ekmeği yiyecektik der. Her Karadenizli kadının evinin ön bahçesinde yetiştirdiği gibi ilçemiz kadınının da yetiştirdiği kara lahana da vazgeçemediklerimizden.
Kızıl ağaç benimsin, gereklerin benimsin. Kızıl ağaç benimsin, yaprakların benimsin. Bu yıl
Görele, karayolu ile Türkiye'nin metropol şehirlerinden olan Ankara'ya altı yüz kırk, İstanbul'a bin, İzmir'e dokuz yüz elli kilometre uzaklıkta. Görele'ye ulaşım şahsi otolarla veya şehirler arası taşımacılık yapan otobüs firmaları ile yapılmaktadır. Bu otobüs firmalarından biri de günlük seferleri, tecrübeli kaptanları, güler yüzlü host ve hostesleriyle ayrıca açık büfesi, günlük gazeteleri, mini ecza dolabı, konfor sunumu ve son model otobüsleriyle Sıla'dan gurbete, gurbetten Sıla'ya sloganı ile hizmet veren Görele Seyahat.
Öldürür ikimizi. Aşağı vur bizi, baban görmesin bizi. Baban görürse bizi öldürür ikimizi. Sevdalık ince mara, yürek yakar can almaz. Sevdalık ince mara, yürek yakar can almaz. Sevda halından bilen kızından para almaz. Al aşağı vur bizi, baban görmesin bizi. Baban görürse bizi, öldürür ikimizi. Al aşağı vur bizi, baban görmesin bizi. Baban görürse bizi, öldürür ikimizi.
Görele Seyahat seferlerinde molalarını Kaynaşlı Bozbey, Osmancık Hacı Hamza Metro ve Çarşamba Galip tesislerinde vermektedir. Görele Seyahat insan taşımacılığının yanında Görele İstanbul ve İstanbul Görele arasında kargo hizmeti de vermektedir. Son model yeni araçla daha güvenilir ve daha emniyetli bir hizmet için kendi insanı ve kendi arabasıyla bu işi yapmaktadır.
Görele Seyahat iki bin bir senesinin beşinci ayında kurulmuş bir firmadır. on dört ortaklı bir şekilde kurduk. Daha sonra ilerleyen zamanlarda on dört ortağın on tanesi Görele Seyahat'tan ayrıldı. Bazı nedenlerden dolayı bu çeşitli amaçları vardı. Kimisi yeni baştan firma kurmaya kalktı. Kimisi kurulmuş firmalarda e, ajantelik yapmaya başladılar. Kimisi bu mesleğe bıraktı. Ama Görele Seyahat bu işi bırakmadı. Devam etti. Devam da edecek. Sonuna kadar da gidecek Allah izin verirse. Biz şu anda on dört ortaktan ona ayrıldı. dört kişi kaldık. Burada işte ben Hasan Ali Kodal, ortağım Ayhan Aydın, diğer ortağım Mahmut Kodal ve diğer ortağım merhum Resul Çelikçi, Allah rahmet etsin. iki bin yedinin beşinci ayında kaybettik Resul abimizi, Allah rahmet etsin. Ondan sonra biz e, Resul abi kaybettikten sonra biraz bir tabii ki üzüntümüz oldu. E, ortağımızı kaybetmemiz üzüntüsüyle biraz sentrendik gerçekten. E, bizim için çok acı bir kayıptı. Bizim için çok kötü bir ortamdı. Biz çünkü o ortağımızı çok sevmiştik. E, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Her zaman bana sonsuz güveni vardı. Her zaman benim yanımdaydı. Buna oradan Allah'tan rahmet diliyorum.